Kur'an surelerinin isimleri neye göre belirlenmiştir diye. Evet, bunu bilmek ama çok standart bir şey de sunamayacağımızı da unutmamak gerekiyor. Bir standardı yok. Yani bu Peygamberimiz döneminde bazı sureler isimlerle anılmış ama daha çok sahabiler tarafından bu isimlendirmeler yapılmış. Çok bir şey, yani bir planı, çok nasıl diyeyim, bir kuralı olmayan isimlendirmeler olmuş. Mesela bir kısmında bir peygamberin adı surenin ismi olarak belirlenmiş. İbrahim, Hud, Yusuf gibi. Bazı surelerde konu surenin adı olmuştur. İşte Tevbe suresi gibi, işte Enfal suresi gibi, Maide suresi gibi, Araf suresi gibi. Bazı surelerde böyle ilginç bir kelime sureye konu olmuştur. İşte Neml, karınca gibi, Ankebut, işte örümcek gibi, Bakara, işte düve gibi, Nahil, bal arısı gibi bir ilginç bir kelime. İlginç bir kelime surenin ismi olarak kullanılmış. Fakat dediğim gibi bunun bir standardı yok. Bazı surelerin böyle başındaki o kesik harfler surenin adı olmuş. Yasin gibi, Taha gibi, Saat gibi, Kaf gibi, Nun gibi. Burada bir standardın olmadığını hatırlatmak istiyorum. Bazı sureler var, birden çok ismi var. Mesela İsra suresinin bir adı Beni İsrail suresidir. Fatır suresinin bir adı Melaike suresidir. Berae suresinin bir adı Tevbe suresidir. İnsan suresinin bir adı Dehir suresidir. Mümin suresinin bir adı Gafir suresidir. İhlas suresinin çeşitli isimleri vardır. Kafirun suresinin bir adı Tevhid suresidir. Tebbet suresinin bir adı Mesed suresidir. İnşirah suresinin bir adı Şerh suresidir. Gibi yani daha Nebe suresinin bir adı Amme suresidir. Böyle örneklerini arttırabilirim. Bazı iki sureye tek isim verildiği örnekler de var. Mesela Bakara ve Ali İmran surelerine Zehravan derler. İki cennet bahçesi anlamında. Mesela Felak ve Nas surelerine Kul a'udhu bi rabbil felak, Kul a'udhu bi rabbin nas surelerine Suretül Muavvizetan derler. Muavvizeteyn derler. Sığınılan, kendisiyle sığınılmayı öğreten sureler anlamında. Bunun tekrar ediyorum bir standardı yok. Birden çok isimlerle anılan sureler var. Buradan herhangi bir karışıklığa, kafa yormaya lüzum yok. Bazen de surenin adı surede geçmeyen kelimeden de verilmiş olabilir. Genel yaklaşımı öne çıkartılarak işte İhlas suresi mesela İhlas kelimesi o surede geçmez. Mesela Fatiha suresi, Fatiha suresinde Fatiha kelimesi geçmez ama Fatiha açılış demektir. Konuma müsaittir. İhlas bir samimi duruş ortaya koyan bir içeriktedir. O da isim olarak Tam da İhlas suresini anlatan bir kelimedir diye böyle bir teknik bilgiye kısaca temas etmiş olayım. Mesela surelerin başka isimleri de var. Hicretten önde indirilenlere Mekki, hicretten sonra indirilenlere Medeni sureler denilir. Hatta uzunluklarına göre ilk uzun 7 sureye Seb-i Tıval derler. Sonra El-Mesani sureler vardır. El-Mi'un sureler vardır. Yüzlü ayetleri olanlar. El-Mesani 150 arası olanlar var. El-Mufassalun, işte Mufassalun dediğimiz kısa kısa fasılalarla ayrılmış Kaf suresinden aşağıki sureler. Şimdi anlaşılıyor ki her surenin bir iniş zamanına göre adı var. Mekki veya Medeni. Ayet uzunluklarına göre isimleri var. İşte Seb'i Tıval, Mi'un, Mesani, Mufassalun gibi. Bir de özel isimlere tabi tutulan sureler vardır ki her surenin böyle bir özel ismi vardır. Bu genel ve teknik bir bilgiyi de sizinle paylaşmış olarak 29. sondan bir önceki programı da böylece nihayetlendirmiş, sonlandırmış olalım. Yarın akşam son kez bu program içeriğinde yeniden birlikte olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.